Anladık, video kendisi açılıyor, tamam.
Ömer, şurada beher içerisinde böyle
Allah'ım.
Anlaşılan beceremiyorsun.
spatüller var, kaşık gibi.
Kaşık. O yüzden videonun kendisinin açılması
Onlardan getirir misin?
Ya
Öf, kötü
gerekiyor.
sakınma ya, istediği gibi döker.
kokuyor.
Hı, evet.
Sirke gibi koktu.
Ay yavaş.
Acayip kötü kokuyor.
Bir tane getir, bir tane.
Niye ben hiç koku alamadım?
Burnum mu tıkanık?
Hayır.
Benim burnum tıkanık olduğu için alamıyorum.
Evet.
Ay.
Ömer ne getiriyor?
Tamam mı?
Bu kadar yeterli. Yeter mi?
Tamam. Şimdi üzerine bir o kadar sabun koyuyorsunuz.
Ömer elindeki de.
Patlama. Devam.
Patlayacak mı hocam?
Hayır, şu an değil.
Hayır şu an değil ya. Şununla patlar mı?
Tamam, bu kadar bir şey.
Peroksitle sabunla.
Elin şişesi de gitti.
Daha Ömer'in elindeki aleti de
Sabuna yazık gelsin.
Benim doğum günümde yaptığım dönemin...
Renk. O renk çok tatlı.
Ay, dönem nereden çıktı Allah aşkına?
deney.
Denek.
Deneyin işte daha küçük versiyonu.
Daha küçük. Ay çok güzel rengi oldu.
Aynen.
Yeter mi?
Tamam. Şimdi onu şöyle ortaya koyun.
Ay çok güzel koktu.
Evet.
Kim koyacak? Bu...
Ben.
Hocam hocam.
Hayır, ya Şevval ya
Hayır.
Biz ne güzel koyacaktık.
Hocam biz de kız değil miyiz ama?
Şimdi minik bir patlama olacak.
Şimdi dikkatli olun. Elini çek. Koy ve çek elini hemen.
Ya öyle bir patlama değil yani.
Onu al oradan, kaşığı al.
Çok iyiydi.
Bol köpüklü bir şey.
Bu böyle kalır mı hocam?
Hocam bizim yaptığımız deneyin aynısı bu.
Hocam bol köpüklü bir şey oldu. Wow.
Sabun kokuyor.
Hocam elleyelim.
Hocam çok güzel koktu. Ellemeyin, eliniz sararır.
Mıcıklamak istiyorum.
Aa, altı kırmızı oldu.
Aynen. Hocam bir daha yapalım.
Hocam bir de sıcak bu şu an sıcak.
Ya ama geri kapandı üstü.